Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Run of Life oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yaşlanma ve gençleşme oyunu arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Ben yaşlanırım diye e, tahmin ediyorum da sen bilmiyorum neyi kabul ediyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, daha önce bunu da oynamadık. Sizlerle birlikte ilk defa oynayacağız.
İlk deneyimimiz.
Ee, bakalım nasıl bir oyunmuş. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Bu yaşlanma, gençlenme nasılmış?
Evet, ben de. O zaman başlayalım diyoruz.
Başlayalım o zaman arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Keyif verici olacak bence.
Şimdi ilk önce hop, ne oldu şimdi, bunları alıyoruz.
Aa.
Ha, çocuklaşıyoruz. Bir dakika, şunları şöyle, evet.
E, küçülüyorsun. Ha, basamak çıktıkça büyüyorsun. Bunları alınca küçülüyorsun.
Hayır, basamak çıktıkça şeyin enerjin gidiyor merdivenlerden. Bak anlayacaksın şimdi. Anlayacaksın şimdi.
Ha, anladım.
otuz yaşındayım. otuz bir pardon. otuz. Bak hop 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 hop. Hop, şuraya çıkman lazım.
Ben hala anlayamadım mantığını yani. Ha, en düşük derecede tutmaya çalışıyoruz değil mi?
Yani gençleşmeye çalışıyorsun ki merdiveni tamamen çıkabilesin yani.
Ha, vay.
Bu al.
Evet arkadaşlar, başlıyorum. Küçük kalmaya çalışıyorum olabildiğince.
Evet. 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 En küçük şeye gideceksin şimdi. En küçüğe. Hop. Bak gençleştin yani. Çarkı. Aa, çark.
Aa.
Çevir bakalım çarkın neymiş? Kalp çıktı.
Kalp.
Aa.
Wow. Aa!
Aa. Arkadaşlar bence çıkacak gibi duruyor da pek de durmuyor ama tam sınırda gibi. Tam sınırda bir basamak.
Aa!
Bileydim böyle olacak. Tam bir basamak. <laughs> Teyzeciğim merak etme, seni gelip oradan şimdi yardım edeceğim sana, kaldıracağım.
Bir basamak kalmıştı, inanmıyorum ya.
Bir şeylere para harcadım ama bilmiyorum.
Ya!
Evet arkadaşlar. on üç yaşındayım.
Löp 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 löp.
on altı. Aa, bu ne? Bir şey söyleyeceğim, bu ne?
Genç küçültüyor.
Aa, çocuklaşıyorum. Orada da ölüyorum herhalde. Ha?
Ve neden acaba?
Bilmiyorum. Aa, bu ne? Bu ne?
Büyüyorsun. Ay.
Ay, bir de A T M'den para alıyorum. Evet. Arkadaşlar bu ne ya?
Ay. Bıktık ya. Bu ne ya?
Bir değişik.
Videoyu kapat diyoruz.
Heh, evet. Bir dakika.
Aa, oradan
Hoppa. Benim de bir çark şansım var. Ben de çeviriyorum sizler için.
bakalım ne çıkacak.
Lütfen. Aa, para kapatabilir misin?
Küçül.
Lütfen kapat. Kapat lütfen. Hemen bu mesafeyi kapat.
Mm-mm, mm-mm.
Hemen bu mesafe. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ben bir basamak kalmadı. <laughs> Bayağı bir basamak kaldı bende. Evet.
Ben de ne güzel bir basamak vardı ya.
Hadi bakalım. Aa, Donald'lı orange diyor. Yani portakal. Donald al bence.
Bunu yersen çocuklaşırsın. Aa!
<laughs> Melek misin?
Ya ne oluyor?
Sen sen büyüyorsun, kartlaşıyorsun gittikçe. Evet, evet, evet. Ne oluyor? Muz al bence. Sağlıklı olman için. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Aa, anlamadım ben de. Allah Allah.
Ben de ya.
Kalp geldi.
Detox day.
Bak bu da hep küçülüyor ya. Bence sarı yerde duracak bak.
Olmayacak. Bence pembe mavi de duracak.
Sarıda duracak. Sende de ya.
Pembe de.
Teyze kusura bakma da <laughs> bekletiyorum seni yani.
Vallahi ya.
Aa bu ne? Yeni şey açıldı herhalde. Bakalım.
Erkek de olabiliyor galiba.
Evet, kremi aldım. Bunu aldım. Gittim. C vitamini aldım. Aa dur dur, ne oldu ne oldu ya? Şşş. Küçüleyim küçüleyim, dur dur biraz daha küçüleyim. Oh, emekledim.
Aa. Aa.
Aa! Aa <laughs> yumurta oldum. Şey oldum. <laughs> Arka. Aa çocuk oldum şimdi. Evet.
Allah'ım yarabbim.
Aa! <laughs> Arkadaş. Aa. Suda çıkabilir miyim? <laughs> Çıkabilir miyim arkadaşlar?
Çıkarsın.
Aa! Öldüm mü? Yapma. Ya yapma be.
Geçtin geçtin.
Geçemedim ya. Bu yapılır mı ya?
Daha doğmadın.
Daha doğmadım. Anne karnındayım. Hı?
Aa! O da
Aa. Oh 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 oh. Suda elli yaşında öldü teyze. Vay teyzeciğim benim. Canım teyzem benim. Öldün. Git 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 ondan çık çık.
buna
Ondan çık çık. Heh, al çocuğu. Al çocuğu. Çocuğu alamadı. Aa.
çık.
Teyze altmış iki yaşında.
Ya o okey.
<laughs> altmış iki yaşındasın. <laughs> Ya.
Aa!
Ne oldu? Öl.
yetmiş çıktı ya.
Teyze çıkama. İki adım çıktı, tıkandı teyze. Biraz spor yapman lazım teyze. Biraz spor yapacaksın ki atletik olasın.
Allah'ım. Geç bakalım sen ne yapacaksın?
Anladın mı? Evet. Ben daha anne karnında bile değilim. Bak şimdi göreceksin. Hop hop hop. <laughs> Hiç gördün mü? Hareketi gördün mü? Hop hop
Ya. Allah'ım.
hop. <laughs> Bak hop. <laughs> Yapamadım ya. Ah teyzeciğim benim. Hop. Eğer bir adım daha kalırsan oyun seni mahvederim.
Geçemedin. Geçemedin. Geçemedin, geçemedin.
Öldüm.
Ölmedin. Büyükleştiriyor seni.
Çık hadi.
Geçemedin.
Ama teyze sen de hep burada tıkanıyorsun ya.
Ay, bakalım arkadaşlar bende ne olacak?
Hadi bakalım Sude. Sen anne karnında değil bile değil, değilken
Ayrı şeylerde.
konuşamadım.
Evet, evet.
Sağ sağ en sağ en sağ.
Biliyoruz abicim.
En sol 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 sol.
Biliyoruz abicim. Relax.
Evet. En sağ en sağ. Anne karnında bile değildim ben. Bak benim soldan soldan sağdan sağdan sağ. Şimdi anne karnında olmayacak Sude.
Bla bla bla.
Evet. Geçemeyeceksin.
Mm-mm, geçemeyeceğim.
Bak eğer o şey geçmeseydin, merdiven olmasaydı bir ihtimal. Kalp.
Evet, gençleşiyorum. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Bu kadar mı fark eder? Diyor ya.
Geçecek.
Geçemeyecek.
Geçecek.
Yemin ederim geçemeyecek.
Ya teyze ya. Teyze.
<laughs> Teyze.
<laughs>
<laughs> Evet. Geçemedi teyze.
Yeter artık ya. Çık şu merdiveni bir teyze ya. Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, ne alabilirim? Ben abi sağlıktan yanayım. Sağlıkçıyım ben. Ay orayı geçemem, kusura bakma. Bunu yoga yapacağım.
Aa, büyükleşiyorsun. Aa.
Bu ne? Hop. Ben sağlıkçıyım.
Tatlıkçayım.
Şimdi bak bir şey olacağım.
Apple.
Evet. Ha geçtim.
Geçtin.
Hadi sen. Ay sen sen dedim birden bastım.
Geçtin ya. Büyükleşiyorsun.
Yapma.
Geçemedin. Aa, geçtin.
Hadi. Hadi şu bahçeye artık geleyim artık.
Geçtin.
Teyze!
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 <laughs> Teyze!
Teyze!
<laughs>
Oh! Bunun için mi geldik teyze buraya soluklanma?
Vallahi ya, soluklanmak için gelmiş.
<laughs>
Ben de bir şey bekliyorum o yolun sonunda.
Teyze çok yorulmuş arkadaşlar. Diyor ki burada bir soluklanayım. <laughs>
Allah'ım ya, çok sinir oldum teyzeye.
Ben geçtim arkadaşlar. Su, sıra Sudenaz ablanızda. Bakalım geçebilecek mi? Aa tamam. Tamam. Oh altmış yaşına gelecek. yirmi bir, yirmi, otuz, otuz dokuz. Senin yaşın kaç bu arada? Tam on dört değil miydi ya?
on beş.
Oh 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 oh.
Aa! Aa!
<laughs>
Aa!
yetmiş oldu. Oo. Tamam, geçmiş olsun.
Ne
Soldan gitsene.
Ya teyze, teyze.
En azından oh. Teyze, teyze hadi teyze.
Aa!
on sekizsin.
Ya.
Geçemeyeceksin. Bak bir para gelse, yok para değil de şey kalp.
Ya, ya büyüttü beni ya.
Kaç oldun?
yirmi altı ya, ne ya, bu ne ya?
Tam. Teyze, bu sefer teyze bu sefer soluklanamayacaksın.
Teyze.
Bu sefer arkadaşlar ben yapacağım, sakin olun.
Of.
Evet.
Ya.
Ah. Canım benim. Ha ha ha. Nasılsın? İyi misin? Annenler babanlar nasıl? İyiler mi?
İyiler teyze. Teyze yetmiş yaşın, yaşındasın ya.
Oh oh. Arkam.
Bu ne ya?
Ah. Şu merdivenler beni bitiriyor. Merdivenler bitiriyor beni. Yani bu kadar gençleştim resmen.
Allah hepsini. Bu kadar mı fark eder? Arkandaki çocuk kazandı.
Evet arkadaşlar.
Ya.
Çocuğumuzla birlikte. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Hadi. Amca! Amcam, canım amcam, canım amcam, amcam. Amcama bakın, dedeme benzedi aynı. Oo, amca dans ediyor. <laughs>
Evet, şimdi bende sıra, son kez bence de.
Son turunu oyna bence. Ama güzeldi ya, ben beğendim. Bak bak yükseliyor ya, buna çok sinir oluyorum bak.
Ben de ben şunlar mesela.
Bak on iki yaşındasın.
Ne? Ne?
Ha, şu an senin yaşın işte. Sen sağ, sağa gitseydin keşke daha iyiydi be. Arkadaşlar evet evet sağ sol. Logara düşme. Düşme, bas ona. Evet güzel, sağ sol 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 sol. Paralar Sude. Bu ne, sen para yerine gelmişsin. Para bulmaya.
Aa, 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 gözümü çıkardın.
Oo! <laughs> Sude Sude. Aa.
Dede dede.
<laughs> Anne karnına evet.
Ya. Hayır, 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 lütfen, lütfen.
Hop. Geçti geçti.
Yes. Pardon.
Bu, bu kadar mı şey olur ya? Dur. Evet.
Hadi hayatımda ilk defa geçeyim şunu.
Oo, teyze dans bile edecek. Şov yapacak şimdi. Şu an teyze şov yapacak. Evet arkadaşlar. Evet evet evet. Dans edecek bakın. Aa, dans etmedi. Troll yaptı.
Bitirelim mi diyorsun?
Evet. Bir eğlenceli serimizin daha sonuna geldik.
Evet, bu da çok güzel bir oyundu bu arada.
Ben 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 cidden çok beğendim.
Ben çok beğendim.
Bir dahaki bölümde oynayacağız bunu.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum, abone olmayı, yorumlarda istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın.
Abone olmayı, yorum
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
ki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.